Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle irmik tatlısı yapacağız. İlkin e, şerbetini koyacağız. iki bardak sütümüzü, iki bardak da şekerimizi ve ocağımızda kaynamaya bırakıyoruz. Helvamızın iç harcını hazırlıyoruz. yüz gram margarinimizi, yarım bardak da sıvı yağımızı ve ocağımızda yağımızı erimeye bırakıyoruz. Yağımız eridi ve içine iki su bardağı irmiğimizi ilave ediyoruz. Ve irmiğimizi e, kavurmaya bırakıyoruz. Ocağımızın altını kısıyoruz. Kısık ayarda kavuruyoruz irmiğimizi. İrmiğimizi iyice e, kavurduk ve e, üstüne şerbetimizi dökeceğiz. Şerbetimiz de ocağımızda kaynıyor. Şerbetimizi dökerken hemen kapağını kapatıyoruz. Kalan şerbetimizi de döküyoruz. Ve ağzını kapatıyoruz. Helvamızı iyice karıştırıyoruz. Helvamızın ağzını kapatıyoruz ve bir saat e, helvamızın şerbetini çekmeye bırakıyoruz. Helvamızı bir saat dinlendirdikten sonra şimdi servis tabağımıza alacağız. Şekil vermemiz için şöyle bir kabımızı alıyoruz.
Böyle düzleyip servis tabağımıza alıyoruz. İrmik helvalarımızı servis tabağımıza aldık. Çanaklarımıza basarak iki çeşit çıkarttık ve içini süslüyoruz. Fındık içimizden koyuyoruz. Ve üstüne Hindistan cevizimizden de ilave ediyoruz. Ve irmik helvamız servise hazırdır. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.